Öğlen pilav söylemiştim. Tavuklu pilav. Onu yedikten sonra yani 5-6 saat sonra falan aşırı derecede baş ağrısı, mide bulantısı, aşırı kusma. Bu sebeple hastaneye geldik. İşte zehirlendiğimi anladım.
Hı.
Yani çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu tür şeyler ihmale gelmez. Sağlık her şeyden önemli.
Nasıl farkına vardınız yani?
Midem bulandı. Onun üzerine zaten kustum hemen. Onun arkasından da peş peşe kusunca zaten zehirlendiğimi anladım.
Sipariş mi verdiniz?
Evet.